iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı ilk dönemi bugün itibariyle son buluyor. Öncelikle karnesini alan on dokuz milyona yakın öğrencimize iyi tatiller diliyor. Eğitimin tüm yapısal sorunlarına rağmen görevlerini fedakarca yerine getiren tüm eğitim emekçisi dostlarımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Değerli dostlar, sizlerin de yakından takip ettiği üzere bu dönem tüm itirazlarımıza, tüm uyarılarımıza rağmen hayata geçirilen öğretmenlik meslek kanunu ve gerçekleştirilen kariyer basamakları sınavı tartışmalarının gölgesinde geçti. Peki şimdi ne oldu? Aynı iş yerinde, aynı işi yapan, aynı derse giren, aynı müfredatı okutan iki öğretmenden biri diğerinden yaklaşık beş bin lira daha az para alıyor. Eğitim Sen olarak eşit işe eşit ücret ilkesini tamamen ihlal eden bu uygulamayı kabul etmemiz mümkün değildir. Değerli dostlar, bir kez daha hatırlatalım. Öğretmenler kariyer değil, itibar istiyor. Ayrımsız tüm öğretmenlerin maaşları, ekonomik kayıpları derhal karşılanmalı ve maaşları yoksulluk sınırının üzerine çıkarılmalıdır. Bu talep ve diğer taleplerimiz için bugün gerçekleştireceğimiz basın açıklamamıza hoş geldiniz diyor.